dokuz Şubat'ın gazetesi için karşınızdayım canım arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Tam sesli gazeteyi çekmeye başladım. Vallahi bak de-, demek ki yemek yiyorlardı bunlar. Tam başladım, açtım şimdi. Sokakta o şey çalışma başladı. O hilti midir nedir böyle tak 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 deliyorlar ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse inşallah size kadar gelmiyordur sesleri ama mükemmel mikrofonum sayesinde o sesler de size kadar gelebilir. Ben sesli gazeteye geçiyorum o zaman. Siz de şey yapın, bir like mike atın işte, abone abone olun arkadaşlar. Gereken neyse onları yapın. Ben de sesli gazeteye geçeyim, hadi bakalım. Evet, bugün de en taze haberlerden en bayata doğru gideceğim. Yani bayat dediğim de işte dün sesli gazeteyi yaptıktan sonra gördüğüm haberler, yani akşamüstü falan yirmi dört saat olmadı daha. Neyse işte metroda gelirken baktığım haberler. Bir saçma bir haber görüyorum. Ben bunu niye almışım bilmiyorum. Çünkü çok saçma bulmuşum ben bu <laughs> haberi. beş milyon T L'lik bir ev almak isteyen bir kişinin daha büyük banknotlar basılmadığı için tapu dairelerine yirmi sekiz nokta iki kilogram ağırlığında iki yüz T L dolu valizle gitmesi gerekiyor. Sözcünün haberi bu ha. Ya bu bir <laughs> bu habercilik mi Allah aşkına? Ya benim hala şaşırdığım, Türkiye'de böyle bir şey kaldı mı ya? Ev alırken, araba alırken tomarla parayla mı gidiyorsun? Bu geri kalmışlığın bir göstergesi yani. elli yıl önce böyleydi. Artık o ülkede banka yok mu? Bankacılık falan yok mu? Havale yapılmıyor mu? Hala insanlar giderken bu şekilde vülger, kaba bir şekilde tomarlarla parayla mı gidiyor yani? Hayır yani iki yüz T L'den daha büyük bir banknotun olmaması eksikliğini <laughs> böyle, böyle bir karşılaştırma yaparak mı göstermeye çalışıyor bu Sözcü gazetesi, anlayabilmiş değilim. Yani şey gibi bir şey, bugün işte İzmir'den İstanbul'a e, gitmek için at üzerinde üç gün geçirmen lazım. Demezler mi? <laughs> Atla niye gideyim arkadaşım, arabayla giderim falan derler yani. yirmi sekiz nokta iki kilogram ağırlığında iki yüz T L. Hayret bir şey. Bu da bu tuhaf. Yani mesela Fransa'da e, bin beş yüz euroya düştü galiba. En son iki bin euroydu. Ben tabii hiçbir zaman <laughs> iki bin euroluk alışveriş yapmadığım için e, nakit para bin beş yüz eurodan fazla nakit parayla alamıyorsunuz. Çünkü işte kara para bilmem ne falan, bunu işte şey yapma, önüne geçmek için böyle bir şey almışlar. Sadece kartla ödeyebiliyorsunuz veya işte çekle falan ödeyebiliyorsunuz yani. Yani öyle gideceksin, ben araba alıyorum al sana yirmi beş bin otuz bin euro falan <laughs> kıçından yani adamın kan çekerler, polisi arar adam, bu, <laughs> bu adam bize bu kadar bir tomar para getirdi falan diye almaz kimse. Devlet Bahçeli'nin Manisa konvoyu gündem oldu. Manisa'ya gitmiş konvoy da dersin acaba ne taşıyorlar burada yani böyle bir boku, <laughs> yani ederi olmayan bir boku yüz elli tane araçla taşımak değil mi? Böyle kelli felli araçlar yani, öyle Mercedesler bilmem ne, bir bok ya. Demek ki işte şey yani öyle büyük bok ki <laughs> çok büyük bir bok olduğu için yüz elli araçla anca taşıyorlar. Hani Yabancı bir ülkeden gelen birisi diyor, ne oluyor acaba bunun içinde ne kadar önemli bir adam olabilir yani bu araçların içinde de yüz elli kişilik yüz elli araçlık bir konvoyla geçiyor falan diye hani sorar. Devlet Bahçeli de sana yaşayacağın en büyük rezillik. Şimşek'in kurmayından şok sözler. Mehmet Şimşek, ekonomi kopmuş yedi aydır düzeltmeye çalışıyoruz. Daha başka şeyler de söylüyor videosunda arkadaşlar. Yani herkes aslında gerçeğin ne olduğunu biliyor. Mehmet Şimşek de onun etrafındakiler de bilmem ne. E, bütün bu işte soytarılar var ya, Nebati'dir bilmem nedir aslında o, o zamandan beri nasıl böyle işte ümmetinin lideri ben ekonomistim demişti ya, yani o zamandan beri ümmetin liderinin dediğini, onun dediğinden farklı bir şey yapamıyorsun zaten. E, kimse de itiraz edemiyor. Kimse de diyemiyor ya sen ne anlarsın Allah aşkına ümmetin lideri otur oturduğun yerde falan, hani Fransa'da falan olsaydı <laughs> ama derler ya herkes işini yapsın kardeşim, ben ekonomi bakanıyım sen cumhurbaşkanısın bilmem ne. Karışma der. Adam der bunu yani. Adam yok nas dedi, yok faiz dedi, yok şunu dedi, bunu dedi, ülkenin ekonomisinin içine sıçtı batırdı. İşte şeyde Şimşek'in kurmayı da konuşmasında öyle diyor ya, biz ekonomi zaten kopmuş gitmiş yedi aydır. Ne yedi ay? yedi aydan çok daha fazla da bunların geldiği yedi ay yani. E, toparlamaya çalışıyoruz filan diyor. Nah toparlarsın sen. Murat Kurum. Ee, Başak Demirtaş için dün hevesliyken bugün niye bu kararı aldı? Pazarlık mı var, baskı, talimat mı var? Sana ne? Yani bunun derdi seni mi gerdi? Bunların derdi yani Başak Demirtaş'ı düşündüklerinden falan değil. Yani şey işte bu ya girseydi güzel olurdu işte C H P'nin oyları bölünürdü falan. Bunun hesabı farklı yani onun. Yani hesapları çok farklı olduğu için yoksa Başak Demirtaş'mış, denmiş, H D P'ymiş bilmem ne umurları da bile değil. Yani keşke girseydi falan. Allah Allah, sen git menemen yap, mandalina at milletin kafasına. İYİ Parti Nevşehir Belediye Başkan Adayı Rasim Arı, belediye çalışanlarını A K P seçim arabasında çalışırken yakaladı. Siz belediye personeli değil misiniz? Parti arabası içinde ne işiniz var? <laughs> Onlar da izindeyiz demiş. İzindeyiz. Erdoğan'ım izindeyiz. Ee, ya çok da şaşırma. Ya İYİ Partili bir de Nevşehir Belediye Başkanı adayı. Niye <laughs> niye şaşırıyorsun ki yani? İYİ Parti'den çıksan sen de gideceğin ilk kapı zaten A K P olacak. Bunları daha önce de çok görmüştük. D S P logolu araçların içinde A K P broşürleri falan çıktı. Neler neler. Ya bunların hepsi yancı ya. İzindeyiz demek de nasıl bir şeydir ya. Nasıl bir kıvırmadır yani. İzindeysen izindesin. <laughs> A K P aracının içinde ne işin var diye adam soruyor.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan, ümmetin lideri, Türkiye artık eski Türkiye değil. <laughs> Ben ben değilim artık, eskisi gibi değilim. Ee, eski Türkiye değil, biliyoruz onu canım. Yani, yani <laughs> malumun ilanına gerek yok yani. Türkiye eski Türkiye değil. Keşke eski Türkiye olsaydı yani. Yani ümmetin lideri her şeyin daha iyi olduğunu, daha iyiye gittiğini falan düşündüğü için böyle söylüyor da. Yani içimizde kim eski Türkiye'yi özlemiyoruz? Ya eski Türkiye'ye muhtaç bıraktı bizi yani. O kadar. Yeniden Refah Erdoğan'dan iki büyük şehir ve otuz beş ilçe istemiş. Pazarlık yapıyorlar adamlar bunlar ya. Değil mi? Gördünüz mü bunlar işte bir araya geldiği zaman işte bana şu kadar bakanlık ver, bilmem ne var filan. Şu kadar verirsen bak bütün o yaptığın yolsuzlukları filan unuturum. Olmazsa konuşurum. Konuşursan senin hakkında FETÖ ve e, Adnan Oktar <laughs> bilmem cemaatine e, iltisaklı olduğu için dava açtırın filan. Dünkü haberde vardı ya. Adama dava, şey, Osmanlı Ocakları onu da açmış ha. Şikayette bulunmuş. Osmanlı Ocağı var ya, şu külünkün it köpeği. Onlar şikayette bulunmuşlar yani. Bu işte şey korkutma operasyonu. Sen bizim yolumuza gelmezsen senin hakkında da böyle şeyler yaparız filan diye. E, gitsinler bence üzerine ya. Kesin çıkar yani. Yeniden Refah Partisi bu Erbakan'ın kesin bir iltisağı çıkar yani. <laughs> Ona da bir müdahale etmek lazım. Sen öyle otuz beş ilçe iki büyük şehir pazarlığı yaparsan, yok işte senin önceliğin siyasette bu yıkıma sebep olan bir partinin o yönetimden uzaklaştırılması değilse senin de Allah belanı versin, onların da Allah belasını versin. AK Partili Mustafa Elitaş, AK Parti'den önce ülkede tıraş köpüğü olmadığını ve gazozla tıraş olduğunu söyledi. Daha neler göreceğiz, neler duyacağız. Şimdi biz diyor askerdeydik diyor, doksan dörtte miydin ne bir şey söylüyor işte, doksan su yoktu diyor, biz diyor askerde diyor gazozla diyor tıraş olurduk <laughs> bilmem ne falan, su yoktu diyor. Gazoz, e, gazoz varmış. Yani demek ki bir lüks var yani, değil mi? Yani gazoz varmış yani. Yani sudan ziyade. Bunu hiç düşünmüyor ama. Ulan sanki yani bu hani bir şey yoksa yoktur yani. Şimdi biz askerdeyken İskender kebap yiyemiyoruz diye. O ülkede İskender kebap yok mu? O ülkeye İskender kebap gelmemiş mi oluyor? O zamanlar öyleydi. Tamam geldi, İstanbul'un suyu geldi, bilmem ne işte çöp dağları yok oldu filan. Zaten bütün başarınızı bunun üzerine bina ediyorsunuz. Sanki ondan sonra bütün belediyeleriniz aynı şekilde devam etmiş gibi. Sadece onun üzerine. Yani biz bu kadar böyle işte çöp dağlarını kaldırdık ortadan, İstanbul'a su getirdik. Bundan sonra ülkenin ağzına istediğimiz gibi sıçabiliriz. yirmi yıldır, otuz yıldır da yaptıklarını, yani Ellerine geleni ardılarına koymuyorlar işte. Ümmetin lideri zaten öyle, C H P'yi eleştirecek camileri ahırlara çevirdi. A K P belediyeciliği, biz geldiğimizde su yoktu İstanbul'da ya. İstanbul'da su yoktu diyor. E tamam, sonra ne yaptın? Yani şu anda Türkiye suya muhtaç olmaktan daha beter bir durumda. Ah, ah. Bir hekime de Türkiye'de şiddet işte arkadaşlar, her gün işte kiracısından saldıran adam mı dersiniz. Bugün var, de vardı bir sürü. Artık onları yani şey olmasın diye alamıyorum ya. Bir hekime, bir kadına, bir devlet memuruna yapılan saldırıyı masumlaştırıp hekimlere akıl veren Murat Güloğlu büyük tepki topladı. Bu adam kimdir bilmiyorum. Show T V'de bir tane doktor veya işte hasta bakıcı veya hemşire neyse bir hasta yakını bekliyor. Ona işte hastasının öldüğü haberini veriyor. Adam da kadına vurmaya başlıyor, yumruk atmaya başlıyor, saldırıyor orada etrafındakilere falan. Ondan sonra bu deniyor da çıkmış, ama diyor bir empati kurmak lazım diyor. Ayaküstü ölüm haberi böyle verilmemeli. Nasıl verilsin? Alıştıra alıştıra mı verilsin? Yani ölüm haberi ölmüş ölmüş yani. O doktor orada kaç tane günde, ayda, haftada kaç tane yani ölü ölen insan görüyor orada. Onların hepsi için ayrı bir seremoni mi düzenlesin bu kadın? Adam neyse doktor. Daha, daha duyarlı yaklaşılmalıydı. Ne yapıyor kadın orada, hoplaya zıplaya mı geliyor yani? Geliyor efendi gibi söylüyor zaten. Gör, görüntülerde de görülüyor bu. Elimizden geleni yaptık filan filan denmeliydi. Ne biliyorsun demediğini. Yani hastanede olmasının sebebi o zaten. Ya bir adam orada yok alkollüymüş bilmem ne, onu da düşünmek lazım. Bu adam alkollüydü. İçmesin, bok içsin yani. Orada yakını can çekişiyor yani, adam alkol içiyor. Yani Allah Allah. Ya insanlar artık neyi nasıl savunduklarını da bilmiyorlar böyle. Lan orada şiddet var yani, sen şiddeti nasıl böyle masumlaştırabilirsin? Aliyev'in seçim zaferi, Azeriler sokaklara döküldü. <laughs> Oğlum siz gerizekalı mısınız? yüzde doksanını almış, kime karşı bir zafer elde ettiniz de neyin zaferini kutluyorsunuz? Yani ki, kim var karşınızda, kim var hani böyle bir, <laughs> çok büyük bir muhalefeti yenersiniz de böyle bir zaferi kutlarsınız da kutlanacak bir zafer yok burada. Ya işte dün dediğim gibi iki <laughs> devlet tek millet. Şimdi bu bizim ne oldu bak hala söylemediniz. Geldi mi bu Alper Gezeravcı? Alper Gezeravcı şimdi orada e, Türkiye'ye dö- şey dünyaya dönüş sürekli böyle ertelendiği için işte hava muhalefetinden dolayı adam bir, iki, üç, dört gündür oralarda. İşte hala bilmiyorum gelip gelmediğini. Adam da canı sıkılıyor orada, deney yapayım diye böyle işte eline geçirdiği şeyi, topu mopu ne varsa havaya atıyor, kaldırıyor, bir şeyler yapıyor. Onları sonra işte <laughs> videoya çekiyor. Arkaya da her yere de Türk bayrağı koymayı ihmal etmiyor yani. Türk bayrağını koyuyor ki özellikle.
Öyle yerli ve milli olduğunu anlayalım yani biz. O modül, oranın modülü yerli ve milli. Orada işte bir şeyleri atıyor da diyor, diyor e, ivme yaptı diyor, diyor işte yer çekiminden dolayı bilmem ne falan diyor. İşte Amerika'yı yeniden keşfediyor <laughs> böylelikle. Hani boş durmayayım diyor yani üç dört gün burada canımız sıkıldı, biz de böyle YouTube videoları yapalım falan diye. Orada da bir tane o İsveçli adam mı ne o <laughs> tutuyor böyle çeviriyor eviriyor falan. O adamların yani suratındaki ifadeden şunu anlıyorum ben. Şu adam oğlum bir an evvel gönderin de işimize gücümüze bakalım yani herif. Burayı oyuncak etti kendine ya. Diyor yani adamlar içlerinden muhtemelen. Şunu hakikaten artık çağırın gelsin ya.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
DEM Partili örgüt üyeleri, bak Dark Web haberin haberi veriş şekli. DEM Partili örgüt üyeleri Adana'nın Seyhan ilçesinde köprüye terörist Abdullah Öcalan'ın posterini astı. Bu konjonktürde Türkiye'de seçim öncesinde birisi gidip Apo'nun posterini asıyorsa onlar A K P'lilerden başkası değildir. Burası net. Nokta. Net. Seçim var bir buçuk ay, iki ay sonra Apo posteri as- as- asılıyor. Bak bak sen. A K P'li belediye başkanı liselerde seçim çalışması yapıyor. Artık liselere kadar indiler adamlar. Orada lisede bir çocuk çıkıyor işte ben daha işte düşünmüyordum, ilk defa oy vereceğim ama işte size vermeyi düşünmüyordum ama şimdi size vereceğim falan diyor. E, dün dedik ya işte çocuklar on sekiz yaşında bir çocuk. Hayatı boyunca hiçbir zaman başka bir şey görmedi ülkede. Ne koalisyon gördü, ne onu gördü, ne bunu gördü. Muhalefet görmedi, hiçbir şey görmedi bir çocuk. Yani ne kaybedeceğim ne ki, zaten ben bununla doğdum, bununla yaşadım diyor çocuk. A K P'ye vereceğim diyor. Adamların da söylediği, bu herifin söylediği yani A K P'li belediye başkanı işte diyor on bin T L diyor biz vereceğiz diyor öğrencilerimize, her üniversiteye girenlere diyor. Zaten Murat Kurum başkan adayımız da söyledi. O da on bin T L burs verecek filan. E, tüm öğrencilere filan diyor. Tüm öğrencilere mi? Emin misin lan, İstanbul'da ne kadar öğrenci var biliyor musun sen? on binle çarp bakayım. Sizin o kadar bütçeniz var mı? Yani siz o kadarını Türgev'e bile vermemişsinizdir. Ki öyle bir verme durumu olsa ilk önce Türgev'e verirsiniz zaten. Ki bu verecekleri de burs murs dedikleri de kendi yandaşlarına verecekler yani, gidip herkese verecekleri yok. Yani on bin lira on bin lira dedim ya, insanlarda hep böyle şey, daha iyi yaşam üzerine hiçbir projeleri yok. Muhalefetin de yok yani. A K P'nin hiç yok. Yani daha bir yaşam kalitesini nasıl sunabiliriz, nasıl artırabiliriz? Bununla alakalı hiçbir projeleri yok. Hep böyle mal, mülk, madde, materyal şeyler üzerine. on bin lira vereceğiz, yirmi bin, biz otuz bin vereceğiz filan. Bir de yanında şundan da vereceğiz filan. Hep bu.
Ümmetinin lideri başka ne demiş? Bütün günahı Bay Kemal'in sırtına yükleyip kenara çekildiler. Bu ikide bir böyle <laughs> Bay Kemal'i düşünüp düşünüp duruyor. Bay Kemal'e ilk hançeri vuranlar ise toplum, toplam oyları yüzde biri dahi bulmadığı halde sırtında meclise taşıdığı uyanıklar oldu falan. <laughs> İşte şey yani öküz öldü badem gözlü oldu hesabı. Ümmetinin lideri e, birdenbire Bay Kemal'i dert edinmiş. Ulan adama sövmediğin etmediğin kalmadı. Terörist dedin bilmem ne dedin. Şimdi Bay Kemal'in arkasından vurdular bilmem ne dediler. Bay Kemal de hak ediyor zaten bunu. Sonra tabii ümmetinin lideri nereye gitmiş? Antep'e mi gitti? Bir yere gitti yine bu. Ondan sonra Adıyaman'a mı gitti? İstasyon talebi varmış milletin. Sizin, gördüm ki sizin bir istasyon talebiniz varmış filan. Ondan sonra buyruğumu vereceğim, inşallah bu sorunu da halledeceğiz. Ben yeterli işte şeyleri söyledim, gerekli şeyleri. Buyruğumu vereceğim, bu sorunu da halledeceğiz diyor. Buyruk. Buyruk mu? Padişahım sen çok yaşa. <laughs> Lan bu adam kend, yani padişah olmasa da kendisini zaten öyle hissettiriyorlar yani. Onun izni olmadan tuvalete sıçmaya gidemeyenler, bilmem neden e, affını isteyenler, yani ne bileyim işte o işte dünkü o abuk subuk görüntüler vardı ya, aday tanıtım toplantısında birbirleriyle kavga ediyorlar filan, elini öpüyorlar filan, böyle tuhaf tuhaf ezik ezik tipler. Bu tipler kaynıyor Tayyip'in etrafında. O dolayısıyla adam kendisini ister istemez böyle padişah filan gibi hissediyor yani. Böyle böyle zamanlarda da ağzından bunu çıkartıyor yani, ya yanlışlıkla ya hissederek filan. Ama muhtemelen hissederek yani, bunu ilk defa söylemedi çünkü buyruğumu vereceğim. Buyruk ne ya? Buyruğumu vereceğim kime? İşte neyse o bürokratlara, kim için? Tebaam için. Siz tebaam için filan. Şeyde öyle demişti Melih Gökçek denen gerizekalı, bir sene iki sene önce burada haberini yapmıştık. Bir yerde konuşurken ha, Covid'le alakalıydı işte. Ee, Tay- Sayın Tayyip Erdoğan işte biz tebaası olarak işte kendisine kendisinden razıyız, kendisi de tebaasına çok iyi bakıyor falan gibi şeyler söylemişti. Aynen bu kelimeyi kullanmıştı. E, bu kadar aptalın olduğu bir yerde e, bu adamın kendisini padişah hissetmesi çok normal. Ümmetin lideri sonra ne demiş? Böylesine büyük bir felaketin. Ha bu dünkü habermiş. Ha bitmiş. Bitmiş. Bitmiş arkadaşlar. Sesli gazetemiz bugün de kısa olsun artık, ne olacak? on yedi dakika. Ee, ben o zaman gideyim. Siz de kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışsızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.